Evet, köyde mantolama nasıl yapılır videomuzun ikinci bölümü. Şimdi dübel atma işlemi başladı. Üstten aşağıya doğru başladılar arkadaşlar. Evet, kolona gelince zor deliniyor. Tuğla rahat deliniyor. Bence bir dakika matkabı bir durdursana. Şey, bir izahını yap bakayım şimdi. Mesela şey yapmak isteyenler de öğrensin diye soruyorum. Bütün panele kaç tane şey çakılıyor dübel? Durdur da anlat.
Dört, dört köşeden bir de ortadan. Beş.
Dört köşeden bir ortadan. Şu elimde görmüş olduğunuz zımbırtıyla yapılıyor. Şu dübeli, şu da çivisi. Çivi daha sonra çakılıyor. Ben böyle. Bu üstte yapılmış olanlar var. Şöyle zoomlayayım. Tam panele beş tane. Yani kenarlara bir de ortaya. Evet. Bugün de bu cephenin dübel atma işlemi bitecek. Bu arada azıcık da bahçe göstereyim size. Domates. Evet. Bir de şu karadudu paylaşayım sizlerle. Şu gövdesi. Yani yaklaşık bir metre otuz santim falan var. Ee, bir kişi incelemeye gelmiş bu karadudu. Yaklaşık beş yüz yıllık olduğunu söylüyor. Bu bilgiyi de sizlerle paylaşmış olayım. Çok da harika karadut oluyor. Her sene reçelini yapıyoruz, meyve suyunu yapıyoruz, yiyoruz, içiyoruz. Tekrar gelelim icraatımıza. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Biraz gürültülü bir video oldu. İyi günler diliyorum.